Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ayet ayet Bakara suresinin tefsirine devam ediyoruz. Bismillah, sekizinci ayete ulaştık. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimu'minin. İnsanlardan inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler vardır ayeti kerimesini. Bakalım tek tek kelimelerine. Vav bağlaçtır. Min denden manasına gelen harfi cerdir. Ve bu harfi cerimiz Kur'an'da üç bin altmış yedi kez geçer. Ennas kelimesine baktığımız zaman ennas kelimesinin kökünün nas kelimesinin e, yine ins kelimesinden olduğunu söyleyen alimlerimiz vardır. Bu kökteki kelimemiz, bu ins kelimesi ve türevleri e, formatlarıyla yedi farklı şekliyle üç yüz otuz sekiz defa anes, anese, ins, insan, insi, testenis, müstenis ve nas olarak iki yüz kırk bir defa geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve minen nasi insanlardan men öyle ki burada ismi mevsul olarak kullanılmış buradaki men sekiz yüz yetmiş bir defa Kur'an'da geçiyor. Yekulu der kale, bunun kökü kaveledir. Kavele ise bin yedi yüz yirmi iki defa der, dedi, diyor. Yani kökleriyle altı yedi altı şekliyle yani akavil, tekavvele, kail, kale, kavul ve kile şeklinde Kur'an-ı Kerim'de geçer. Amenna'ya baktığımız zaman amene bunun kökü emenedir, eminedir ve emine ve türevleri sekiz yüz yetmiş dokuz defa on beş farklı şekliyle amene, amin, amine, emane, eman, emanet, emene, emine, emin, em, iman, u'tumine, me'men, me'mun, mu'min ve mu'mine şekilleriyle Kur'an-ı Kerim'de geçer. Ve minen nasi men yekulu amennâ, inandık derler insanlardan bazıları diyelim ve minen nasi insanlardan öyleleri. Amenna billahi Allah Azze ve Celle'ye, Allah lafzı celali Kur'an-ı Kerim'de bunun kökü ilah ve Allah lafzı celali olarak iki bin altı yüz doksan dokuz, ilah olarak yüz kırk yedi, Allahümme olarak beş defa toplam iki bin sekiz yüz elli bir defa Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Ve atıftır, bağlaçtır, B harfi cerdir, el yevm, yevm e, el takısı almıştır. Bunun kökü yevm'dür. Yevm Kur'an-ı Kerim'de dört yüz beş defa yevm olarak, yine yetmiş defa yevme izin olarak toplam toplam dört yüz yetmiş beş defa geçiyor bu isim. Ve bil yevmi gününe. El ahire baktığımız zaman ahirin kökünün ahir olduğunu ve bunun iki yüz elli defa altı farklı şekliyle ahar, ahir, ahara, teahhara, müstehir, yestehiru gibi e, şekilleriyle Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini e, okuyabiliyoruz. Buradan bakıyoruz. Yine ve ma hum, onlar olmadıkları halde buradaki ma vav atıftır. Ma burada olumsuzluk masıdır. Hum onlar manasında bir zamirdir. Munfasıl diyoruz, ayrı bir zamir. Bir mu'minine baktığımız zaman yine bunun kökü de eminedir. Biraz evvel de geçmişti bu sekiz yüz yetmiş dokuz defa on beş farklı şekliyle Kur'an-ı Kerim'de geçer. Bunu Amenna'da da inceledik. Bir mümininde de aynı şekilde incelemiş oluyoruz. Ayet-i kerimemizin tefsirine gelecek olursak Allah Azze ve Celle İslam toplumu için son derece tehlikeli olan bu zümre hakkında müminleri uyanık tutmak, münafıkları da uyarmak üzere onları ele verecek belli başlı sıfatları, vasıfları beyan ediyor. Münafıklar kimlerdir? Münafıklar inanmadıkları halde başkalarını kandırmak ve alay etmek gayesiyle sadece dilleriyle inandıklarını söyleyen iki yüzlü kimselerdir. Kur'an-ı Kerim'de münafıkların özellikleri hem inanç, hem ameli, hem de ahlaki bakımdan bizlere bildirilmiştir. Şu an okuduğumuz ayetlerde onların daha çok inanç yönündeki hastalıklarına dikkat çekeceğiz ve onları okuyacağız, öğreneceğiz. Münafıkların zikredilen birinci vasfının kalben iman etmedikleri halde dilleriyle Allah'a ve ahiret gününe iman ettiklerini söylemeleridir diyoruz. Münafık denildiğinde anlaşılması gereken mana budur. Bu ayet yine nifaklarında ısrar eden, Müslümanları kandırmaya çalışan münafıkların üzerindeki gizlilik örtüsünü de açığa çıkarıyor. İman konusundaki aldatıcı beyanlarının da arka planını deşifre ediyor. Mümin olmak için sadece söz yeterli değildir. İmanın aslı ve kökleri kalptedir diyoruz. Önce kalp tasdik edecek, dil ikrarda bulunacak, ameller bunu desteklemelidir diyoruz. İman etmediği halde münafık olan kişi neden mümin olduğunu söyler? Onu bunu söylemeye sevk eden iki te- temel vardır. Bu iki temelden birincisi İslam toplumuna daha büyük bir zarar verebilmek için kendini gizler. İkincisi korkaklık ve menfaatperestlik gibi zaafları vardır. Bu zaaflarından dolayı safını netleştirmemiştir. Nereyi güvenli ve menfaatli görürse kendisini oraya nispet eder. Münafıkların ikinci vasfı nedir? İnandık şeklindeki yalan beyanlarıyla Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışmalarıdır diyoruz. Aynı zamanda Kurtubi'nin tefsirine baktığımız zaman Kurtubi'nin tefsiri der ki burada e, Bakara suresinde müminler hakkında dört ayet varken kafirlerin vasıfları hakkında inen iki ayet, münafıkların hakkında ise on üç ayeti kerime nazil olmuştur. Burada insanlardan ayeti hakkındaki bura, on, oradaki kastedilen kişiler münafıklardır. Bu e, dilcilere göre nas kelimesini inceledikleri zaman farklı görüşler olduğunu, bu e, çoğul bir isim olduğunu, insan ile insane kelimesinin lafız değiştirilerek çoğulu olduğunu ve bunun da küçültülmüş isminin Nuveys olduğu şeklinde ve Nuveys'in de e, hareket anlamına gelen Ennevs'ten geldiği e, şeklinde bir görüş vardır. Hareket ettiği manasına gelir. Bir başka görüşe göre de bunu unuttu kökünden geldiğini söyleyenler vardır. Unuttun kökünden geldiğini söyleyenler bunun kökünün nesiye olduğunu ve Adem Aleyhisselam'ın ahdini unuttuğundan dolayı insan ismini aldığını söylerler. Adem Aleyhisselam'a unutturulduğu ya da unuttuğundan dolayı bu şekilde adlandırılmıştır. İnsan kelimesi eğer bu şekilde ise başındaki hemze fazladandır şeklinde e, söyle, e, yorum vardır. Ve Hazreti Adem'le Havva'nın aynı zamanda insanın e, insan adının verilişi, ünsiyet kuran, ilişki kuran, Rabbi ile ünsiyeti olan, yakınlığı olan manasında ins kelimesinden geldiği söylenmiştir. Ve insan kelimesinin başında bulunan hemzenin de asli harflerden olduğu rivayeti vardır. Münafıklar da bir çeşit kafirdir diyoruz. E, kesinlikle onlar kalpleriyle iman etmediklerinden dolayı mümin olmadıklarını belirtiyorlar. Kalp inanmasa dahi e, iman dil ile söylemekten ibarettir görüşü reddolunmuş oluyor bu e, hadisi şerife göre ve bu ayeti kerimenin tefsirine göre diyoruz. Mümin iki türlüdür şeklinde görüş vardır. Allah'ın sevdiği ve dost edindiği mümin, bir de Allah Teala'nın sevmediği, dost edinmediği mümin. Demek ki Allah Azze ve Celle'nin itaat edenleri Allah Azze ve Celle sever. Kafirler de aynı şekilde iki türlüdür. Ceza görecek ve ceza görmeyecek kafir şeklinde de söylenmiştir. Ceza görecek olan kafirse Allah Teala'nın sözlerine yani inkar edip ve o küfür üzere ölen ama Allah Teala'nın razı olduğu da son nefesi gelmeden iman edenlerdir diyoruz.
Ve bu şekilde münafıklara neden münafık adı verilmiştir diye sorulacak olursa, münafığa münafık denilişinin sebebi içinde gizlediğinden başka bir şeyi açığa vurmasından dolayıdır denilmiştir. Bu ismin ona verilmesi bundan dolayıdır. Bunlar e, dış görünüşü farklı, içi farklı olan kişilerdir. Hatta bu kelimeyle alakalı e, bir Arap tavşanı ya da yaban faresi denilen hayvanın da nafika adı verilen bir hayvan olduğu, ismini alan bir deliği bulunduğu, ikinci bir deliğinin daha olduğu şeklinde görüşler var. Bu hayvan yeri deler, içeri girer, yerin yüzeyine yakın ve toprağı inceltinceye kadar deliğini sürdürür ya da bir tehlike sezdiği vakit kafasıyla bu toprağı iter ve dışarı çıkar şeklinde de görüşler vardır. Münafık kelimesinde buradan geldiği söylenmiştir diyoruz. İnşallah dokuzuncu ayet-i kerimenin tefsiriyle devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.